Evet arkadaşlar merhaba, ben Semih Uzun. Bugün sizlere enjeksiyon makinesini anlatacağım. Enjeksiyon makinesi plastik enjeksiyon işleminin gerçekleştirildiği makineye plastik enjeksiyon makinesi denilmektedir. Amerikalı mucit John Wesley Hyatt kardeşi Asa ile birlikte 1872'de ilk plastik enjeksiyon makinesinin patentini aldı. Bu makine günümüzde kullanılan makinelere kıyasla nispeten basitti. Plastiği ısıtılmış bir silindirden kalıba enjekte etmek için bir piston kullanılmaktaydı. Endüstri yıllar içinde yavaş yavaş ilerledi ve yaka askıları, düğmeler ve saç tarakları gibi ürünler üretti. Enjeksiyon makinesi avantajlarına bakalım. Hızlı bir şekilde mal üretebilir, yüksek hacimlerde mal üretebilir, diğer işlemlere göre düşük maliyettedir, otomasyona uygundur, hemen hemen son işlem gerektirmez, çok değişik yüzey, renk ve şekillerde mal üretebilir, malzeme kaybı çok azdır, aynı makinede ve aynı kalıpta farklı ham maddelerden üretim yapılabilir, düşük toleranslarda çalışabilir, kalıba metal ve ametaller ilave parçalar eklenerek üretim yapılabilir, kalıplanan ürünlerin mekanik özellikleri iyidir. Enjeksiyon makinesinin dezavantajları ise sektördeki yoğun rekabetten dolayı kar oranı düşüktür, kalıp fiyatları pahalıdır, enjeksiyon makineleri ve yedek parçaları pahalıdır, işlem kontrolü tam olarak sağlanamamıştır. Ürün kontrolü makine tarafından direkt ve sürekli olarak yapılamamaktadır. Kalite sürekliliği tam olarak tanımlanamamakta ve sağlanamamaktadır. Enjeksiyon makinesi parçaları besleme ünitesi, hazne denir. Ham maddenin beslendiği, ısıtılıp kalıba gönderilmeden önce beklediği haznedir. Besleme ünitesindeki malzeme yer çekimiyle kendiliğinden besleme yapar. Vida, hazneden beslenen plastik polimerlerin kalıba doğru itilmesini sağlayan parçadır. Başlık, eriyik hale gelen malzemenin kalıp içine aktarılmasını sağlar. Malzemenin soğumasını engellemek için belirli bir sıcaklıkta olması gerekir. Enjeksiyon kalıbı, plastik eriyiğin boşluklara dolup ürünü oluşturan kısımdır. Soğutma kanallarına ve eriyiğin hemen soğumaması için ısıtıcıya sahiptir. İki parçadan oluşur. Açılıp kapanması plastik enjeksiyon makinesi ile kontrol edilir. Kontrol paneli, plastik enjeksiyon işleminin yönetildiği parçadır. Malzemenin hangi hız ve basınçta kalıba gönderileceğini kontrol etmeyi sağlar. Elektrik motoru, vidanın dönme hareketini sağlayan parçadır. Isıtıcılar, plastik ham maddenin eritilmesini sağlayan parçadır. Enjeksiyon makinesinin imalat aşamaları plastikleştirme, kalıbın kapanması, enjeksiyon, ütüleme, soğutma, kalıbın açılması ve parçanın kalıptan çıkarılması.
işlemiyle olur. Enjeksiyon makinesi çalışma prensibi plastik ham madde içeriğine yardımcı maddeler katılarak hazırlanır. Vakum yardımıyla veya manuel olarak malzeme besleme ünitesine gönderilir. Besleme ünitesindeki malzeme vidalı sistem yardımıyla kalıba doğru itilir. Isıtıcılar plastik ham maddeyi eriyik hale getirir ve kalıp içine dolması sağlanır. Kalıp içerisindeki eriyiğin kaçması engellenir ve kalıpta bulunan soğutucu kanallar yardımıyla soğuması sağlanır. Kalıpta sürecinde bir miktar büzüşme olacağı bir miktar eriyik kalıba girmeye devam eder. Soğutma işlemi gerçekleşince kalıp açılır ve ürün itici pimler ile kalıptan ayrılır. Malzemedeki kalıp boşluklarından dolayı oluşan çıkıntılar temizlenir ve ürün elde edilir. Enjeksiyon makine üniteleri enjeksiyon ünitesi, mengene ünitesi, kontrol ünitesi, tahrik sistemi ve kalıp ve kalıp elemanlarından oluşur. Enjeksiyon ünitesinin önemli elemanları huni, vida, geri dönüşsüz valf, meme, ısıtıcı bantlardır. Enjeksiyon ünitesinin ana görevleri huniden kovana giren plastik malzemeyi ısıtıp eritmek, eriyik malzemeyi kalıba enjekte etmek, malzemenin kalıpta sağlam bir ürün hale gelmesi için gerekli tutma basınçlarını sağlamak, rahatça ileri geri hareket edecek şekilde olmak, meme ile yolluk burcunu gerekli kuvvetle temas halinde tutabilmektir. Mengene ünitesi başlıca görevleri kalıbı kapamak, enjekte edilen malzemenin ürün hale dönüşmesi için kalıbı kilitleyerek kapalı tutmak, ürünün çıkarılması için kalıbı açmak. Kontrol ünitesi şekilde gösterildiği gibidir. Enjeksiyon makinesi ile üretilen ürünler otomotiv sektöründe araçların plastik aksamlarının üretilmesinde, günlük hayatımızda kullandığımız ev, mutfak gereçleri, elektron ve mekanik cihazların gövdelerinde, spor ekipmanlarında, temiz ve pis su tesisatında kullanılan borularda, sağlık sektöründe kullanılan ekipmanlarda, çevre düzenlemelerinde, kasa, bidon gibi taşıma eşyalarında, oyuncaklarda, en son olarak da enjeksiyon makinesiyle üretilen ürünler gösterilmiştir. Benim size anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.